Hep Türkiye yüzyılı içerisinde Türkiye'yi dünyada en güçlü ülkeler arasında söz sahibi olan, dünyada adaleti, hakkaniyeti, mazlumun hakkını en güçlü savunabilecek bir ülke noktasına getirecek olan sizlersiniz. Size güveniyoruz. Türkiye yüzyılının temelleri atıldı. Yüzyıllık bir cumhuriyetimiz, Osmanlı'ya, Selçuklu'ya dayanan bir medeniyet anlayışımız var ve yüzyılı geride bıraktık. İnişiyle, çıkışıyla zorlu süreçlerden geçti. Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana ülkemize hizmet eden büyüklerimiz, hepsini rahmetle anıyoruz. Bu vatanı bizlere vatan yapan şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Onların emanetine sonuna kadar sahip çıkacağız inşallah. Ve sizler bu ikinci yüzyılı Türkiye yüzyılı yapacaksınız. Son yirmi üç yılda büyük bir gelişme kaydettik. Gerek eğitim alanında, gerek diğer alanlarda çok büyük ivme kazandı ülkemiz. yirmi üç yılda başta eğitim, en fazla kaynağı eğitime ayırmak durumunda kaldık. Çünkü eğitim önemli dedik ve bütçede ilk sırada en fazla ayırdığımız bütçe eğitime ayrılan bütçe. Sadece kırk ilimizde üniversite vardı iki bin ikiden önce. Bugün her şehrimizde bir üniversite var, birkaç tane üniversite var. Bazı illerimizde birkaç tane devlet üniversitesi var. Her biri bulunduğu şehre değer katan üniversitelerimiz. İlim, fikir ve üretim gücü kazandıran ve o illeri cazibe merkezi yapan üniversitelerimiz var artık. Kırıkkale'de bunlardan bir tanesi. iki bin ikide yetmiş altı üniversitemiz vardı. Bugün iki yüz sekiz üniversitemiz var. iki bin iki yılında yüz doksan üniversite yurdumuz vardı. Bugün sekiz yüz yetmiş beşe yükseldi. yüz seksen iki bin yatak kapasitesi bir milyona ulaştı. Bizim üniversite okuduğumuz yıllarda sadece yüz kişiden on kişiye, yani on öğrenciden birine yurt çıkardı. Kredi de yine on öğrenciden birine çıkardı. Burs zaten çok istisnai çıkardı. O günlerden bugünlere geldik ve bir milyon yatak kapasitesi Avrupa ülkelerinde yok. Dünya ülkelerinde böyle yüksek öğrenime yurt kapasitesi olan başka bir ülke söz konusu değil. Sayın Cumhurbaşkanımızın gençliğe verdiği önemin bir göstergesi. Şu anda üniversitelerimizde açık öğretimde dahil sekiz milyon öğrenci var. Yani neredeyse altı yedi kat öğrenci sayısı son yirmi üç yılda arttı. Artık öğrencilerimiz kendi şehirlerinde eğitim görür hale geldi. İşte Kırıkkale'li öğrencimiz ilk tercihini Kırıkkale'de yaparak ilk üç bine mi girmişti? İlk üç bine girip Ankara'daki üniversitelere de gidebilirdi ama memleketimde okuyacağım dedi. Buraya hizmet edeceğim dedi ve burayı tercih ettiği için ve burayı da birincilikle kazandı. İnşallah biraz sonra kendisiyle tanışma fırsatı buluruz.
Tabii sadece sayı yeterli mi? Önemli olan nitelik. Niteliği de artırmanın gayreti içerisindeyiz. Eğitimin kalitesi önemli. Üniversitelerden üretilecek projeler önemli. Yerel kalkınmadan tutun toplumsal projelere varıncaya kadar bilim alanında üretilecek eserler önemli. Bu anlamda da uluslararası üniversite sıralamasında dün de toplantıda Sayın Cumhurbaşkanımız ve YÖK Başkanımız arz ettiler. Sıralamada da önemli yükselişleri memnuniyetle görüyoruz ve hedefler var. Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin yirmi dokuzda inşallah en az iki üniversitemizi dünyanın ilk yüz üniversite arasına katacağız dedi. Ve en az on üniversitemizi de ilk beş yüz üniversitesi arasında olacak dedi. Ve bu anlamdaki hedefleri de inşallah gerçekleştirmenin gayreti içerisinde olacağız. Tabii üniversitelerimizin içerisinde Kırıkkale Üniversitemizde bir yıldız gibi parlamaya devam ediyor. Ya burada gerçekten akademisyenlerimizin büyük bir rolü var. Yöneticilerimiz, rektör hocamız başta olmak üzere şehre destek veren tüm sivil toplumundan il yöneticilerimize, valimize varıncaya kadar Kırıkkale Üniversitesi ile ilgileniyorlar yakından ve bu da memnuniyet verici. doksan iki yılında kuruldu ve bugün on iki fakültesi, üç enstitüsü, altı meslek yüksekokulu ve bir yüksekokul var. bin iki yüze yakın akademisyen var ve otuz beş bine yaklaşan öğrenci sayısıyla gerçekten artık devasa bir kampüs niteliğinde ve Kırıkkale'miz, Kırıkkale Üniversitemizde iftihar ediyoruz. İnşallah daha yüksek başarılara imza atacaksınız. Bilimsel atıf ve yayınlara geçtiğimiz yıl Türkiye'de değerlendirilen yüz kırk üniversite arasında otuz dokuzuncu olmuş. Bu da önemli bir ilerleme. Dolayısıyla en değerli çeyrek listesinde yer alan Kırıkkale Üniversitemizi tebrik ediyoruz. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. Tabii Kırıkkale Üniversitemizde ayrıca bizi ilgilendiren tarafı hukuk fakültemiz var. Hukuk fakültesi öğrencilerimiz burada görüyoruz. Onlar geleceğin hukukçuları, inşallah yargının üç sac ayağında, savunmada, iddia makamında ve hüküm makamında hakim, savcı, avukat olarak ve bir kısmı da yönetici olarak görev alacaklar ve ülkemize en güzel hizmetleri gerçekleştirecekler. Ve bugün itibariyle bin altı yüz on bir Hukuk Fakültesi öğrencimizin Kırıkkale Üniversitesi'nde eğitim gördüğünü ve emin adımlarla yollarına devam etmekte olduklarından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. iki bin yirmi dört yılında adli yargı hakim yardımcılığı, hakim savcı yardımcılığı sınavında başarı sıralamasında Türkiye genelinde doksan altı hukuk fakültesi içerisinde Kırıkkale Üniversitemiz beşinci oldu. Tebrik ediyoruz. Başarılı öğrencilerimiz. Sınavlarda da en ön sırada yer alıyorlar ve içlerinden hakim savcılar yetişiyor. Zaten şu anda meslekte epey Kırıkkaleli, Kırşehirli, Yozgatlı ve İç Anadolu'dan gerçekten e, yargı mensubumuz çok ve Kırıkkale'de de hukuk fakültemizden yetişen gençlerimiz gelecekte vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden memnuniyetini en üst noktaya çıkarmak için çalışacaklar. Biz buna inanıyoruz. Tabii hukuk fakültelerindeki eğitimin kalitesi çok önemli. Bu noktada Yükseköğretim Kurulu Başkanımızla da görüşmelerimiz var ve önemli değişiklikler yaptık. Hukuk fakültelerine Adalet Meslek Yüksekokullarından dikey geçiş vardı. Bunları kaldırdık. İkinci öğretimler kaldırıldı. Yine hukuk fakültelerinde kontenjanları bu sene itibariyle yüzde elli azalttık. Çünkü sayı fazlalaşmıştı. Akademisyenlerimiz çoğaldıkça sayıyı fazlalaştırabiliriz. Ama şu aşamada on dört bin yüz altmış dörtten on bin üç yüze bu sene itibariyle düşürmüş bulunuyoruz. Başarı sıralamasını da yüz bine yükseltmiş olduk. Yani yüz bine çektik. yüz yirmi beş bindi. Bu sene itibariyle uygulamaya henüz başlayamadı Danıştay kararı nedeniyle. Önümüzdeki seneden itibaren e, hukuk fakültelerine giriş için yüz bin başarı şartı gelmiş durumda. Bunun kararı alındı. Yani istiyoruz ki ülkemizin en başarılı öğrencileri, eşit ağırlıkta en yüksek puanlara sahip olan kardeşlerimiz hukuk fakültelerini kazansınlar ve eğitimin kalitesi daha da artsın. Biz bunu istiyoruz. Ve bu anlamda tabii hukuk fakültesi me- mezunlarının da yargı hizmetinde, hukuk mesleğinde görev alabilmesi için bir baraj getirdik. Bunun uygulaması da devam edecek. Hukuk mesleklerine giriş sınavı. Avukatlık stajına başlayabilmek için bunu kazanması lazım. Hakim savcı yardımcılığı sistemine geçtik. İki yıl adaylık vardı, hakim savcı adaylığı. Artık üç yıl süren hakim savcı yardımcılığı var. Bir yıl Adalet Akademisi'nde bir teorik eğitim ve iki yılda tecrübeli hakim ve savcılarımızın yanında usta çırak ilişkisi içerisinde yetişecekler ve kürsüye daha güçlü bir şekilde çıkmış olacak. Gerek meslek öncesi eğitimler, gerek üniversite sırasındaki eğitimler ve gerekse meslek içi eğitimler gerçekten çok önemli. Bu anlamda yargıdaki kaliteyi artırmanın gayreti içerisindeyiz. Yargı reformu strateji belgemizde de bu hedeflere yönelik önemli çalışmalarımız var. Bir kısmı yasal düzenleme gerektiren hususlar var. Bir kısmı da idari uygulamalarla mümkün. Çünkü adalet önemli. Adalet mülkün temelidir diyoruz. Geciken adalet adalet değildir.
Adalet toplumsal barış ve huzurun teminatıdır. Devletin görevi öncelikle adaleti tesis etmektir. Hazreti Mevlana adalet her şeyi yerli yerine koymaktır diyor. O nedenle bu veciz ifadeden hareketle hakka, vicdana, merhamete dayalı bir denge kurmayı biz anlıyoruz adalet dediğimiz zaman. İşte bu dengeyi sağlamanın yegane yolu da hukuktur. Hukuk fakültesi öğrencilerimiz, genç kardeşlerimize güveniyoruz. Türkiye yüzyılını inşallah onlar aynı zamanda adaletin yüzyılı yapacaklardır. Şimdiden onları tebrik ediyoruz. Tabii yirmi üç yılda bizim son yirmi üç yılda merkezimize, siyasetimizin merkezimize, icraatımızın merkezimize insanı koyduk. İnsan merkezli bir siyaset izledik ve Cumhur İttifakı ile birlikte insanı önceleyen, adaleti önceleyen politikalara yer vermeye devam ediyoruz. yirmi üç yılda ülkemizin seksen bir vilayetini, tüm illerini, ilçelerini hiçbir ayrım yapmadan eserlerle donattık. İşte Kırıkkale'de gördüğünüz eserler, üniversitemizin gelişimi, hızlı trenler, yollar, şehir hastaneleri, barajlar, her bir noktaya baktığınız zaman gerçekten eser siyaseti izledik. Ve bunu yaparken de hiçbir ayrım yapmadık. Hakkari'ye üniversite kurduk, Sinop'a da kurduk. Hakkari'nin Yüksekova'sına da havalimanı açtık. Zonguldak'ın Çaycuma'sına da havalimanı açtık. Hiçbir ayrım yapmadık. Ve Türkiye'nin fiziki kalkınması hızla ilerledi. Altyapısıyla, üst yapısıyla, teknolojik imkanlarıyla, milli teknoloji hamleleriyle, milli sanayi hamleleriyle, milli enerji hamleleriyle çok büyük mesafeler aldık ve almaya da devam ediyoruz. Tabii bunu yaparken bu kolay olmadı. Vesayetçi anlayış direnişi, çevremizdeki tehlikeler ve dışımızdaki gelişmeler, e, tüm bunlarla mücadele ettik. Ve bu fiziki kalkınmayı sağlarken Türkiye'nin aynı zamanda demokratik kalkınmasını da gerçekleştirmenin mücadelesini yaptık. Önemli reformlara imza attık. Anayasa değişiklikleri yaptık. Temel hak ve özgürlükleri güçlendirdik. Üniversitelerde kılık kıyafet sorunu var.
Böyle tartışmalarla ülke vakit geçirdi. Üniversite birincisi kızlarımız kürsüye diplomasını almak için çıktığında hemen yaka paça kürsülerden indirilirdi. Şimdi düşündüğümüzde ne kadar saçma sapan işlerle uğraştığımızı anlıyoruz. Ne kadar suni tartışmalarla enerjimizin kaybedildiğini anlıyoruz. Bugün düşündüğümüzde bu boşa giden enerjimizin maalesef bizlere yıllar kaybettiğini üzülerek görüyoruz. E, lise mezunu gençler ayrım yapılırdı. Katsayı, İmam Hatip mezunuysa katsayısı düşük, diğeri yüksek. Böyle eşitsizlikler vardı. Temel hak ve özgürlükler, kadın haklarından çocuk haklarına varıncaya kadar. Bunlar anayasamızda da yerini alan önemli düzenlemelerdi. Ve hak arama yollarını da alabildiğine genişlettik. Özel hayatın korunması anayasada vardı ama koruma mekanizması ne? Kişisel verileri koruma kurulu yoktu anayasada. Bunlar hep sonradan bu reformlarla girdi. Bilgi edinme hakkı, bilgi edinme kanununun hayata geçirilmesi, vatandaşlarımızın kamuyla bir problemi olduğunda yargıya gitmeden önce başvurabileceği bir mekanizma, kamu denetçiliği kurumu, tüm bunlar hak arama yollarını genişleten, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı gibi, yargı sisteminde istinafı da getirerek üç dereceli bir hukuki güvence sağlanması. İlk derece yanlış yapmışsa, hatalı karar vermişse istinaf var. Kurul halinde karar verir. O da hatalı vermişse Yargıtay var. Ve buralarda bir hak ihlali söz konusuysa Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, uluslararası sözleşmelerin, temel haklarla ilgili sözleşmelerin öncelikle uygulanacağına yönelik düzenlemeler. Hukuk devletini güçlendiren reformlar, sayısız reform yapıldı. Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısı, Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, demokratik hukuk devleti ilkesine uyarlandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu kurullara üye seçimi demokratik hale getirdi bu kurulları. Askeri yargının kaldırılması, askeri yüksek idare mahkemesi, askeri yargıtay, sivillerin askeri mahkemede yargılandığı dönemler vardı bu ülkede. Bunlar hepsi değiştirildi. Anayasamızda darbecilerin yargılanamayacağına dair hüküm vardı. on beş Temmuz hain kalkışmasından bir gün önce meclisin çıkardığı son kanun, darbelere gerekçe gösterilen İç Hizmet Kanunu otuz beşinci maddenin değişikliğiydi. Bunlar hep Bunları hatırlamak lazım. Nereden nereye geldiğimizi görmek için. Anayasamızda gerektiğinde sıkı yönetim ilan edilebilir diye maddeler vardı. Bunlar kaldırıldı. Bunlar hepsi milletin onayıyla gerçekleşti. Cumhurbaşkanlığı sistemi, yasamayı da, yürütmeyi de halkın doğrudan kendi oylarıyla belirlemesi Cumhuriyet'in ta kendisidir. Bize bunu hep rejim değişikliği gibi anlatmaya çalıştılar. Milletin kendisi yürütmesini kendisi belirlemesi, halkın kendi kendisini yönetmesidir Cumhuriyet. İşte yürütmeyi de halk belirliyor, yasamayı da halk belirliyor. Tarafsız ve bağımsız yargısıyla yürütme denetleniyor ve yasamanın kanunları çerçevesi içerisinde millete hizmet ediliyor. Türkiye'nin demokratikleşmesi, demokratik kalkınması, fiziki kalkınmanın yanında hız kesmeden devam etti. Tabii bu mücadelede türlü türlü engellemelerle de karşı karşıya kalındı. Muhtıralar verildi, antidemokratik girişimler oldu. Vesayetçi anlayış boş durmadı. Ve hain darbe kalkışmalar oldu. Karanlık geceleri bu ülkeye yaşatmak istediler ama milletimiz buna müsaade etmedi ve tüm bu zorlukları milletimiz sayesinde aşmayı başardı bu ülke ve biz o nedenle milletimize şükran borçluyuz. Onlara ne kadar hizmet etsek, gece gündüz sayın hocamız dedi, uyumayacağız dedi. Az uyuyarak, uyumadan da olmaz hocam. Şimdi biraz uyumak ve daha çok çalışmak lazım. Yani fazla uyumayalım demek istedi. Eskiden fişler vardı. Ali uyu uyu yat. Hep değil mi ilkokulda biz, biz ilk zihnimizde kazınan onlardı. Bilmiyorum, o fişler kaldırıldı herhalde. Eğitim bilimleri var mı? Eğitim fakültesi var. Evet. Yani e, fişlerde bile bilinçaltımıza bir takım şeyler yükleniyordu. O nedenle çok çalışacağız. Milletimiz bu reformları hep destekledi, onayladı ve daha fazlasına layık bu ülke. Daha fazlası nedir? Bu reformlar yeterli mi? Bu darbe anayasası. Darbe anayasasından da kurtulmamız lazım. Yani bu anayasayı milletin temsilcileri yazdırmadı. Darbe sonrası oluşturulan bir danışma meclisinin oluşturduğu bir bilim komisyonu, o bilim komisyonunun yazdıkları da sonradan değiştirildi. Beğenmedikleri yerleri değiştirdiler. Ve milletimiz, ya mecliste onaylanmadı. Millete, tabii milletimiz bir an önce demokratik siyasi hayata katılabilmek için, geçebilmek için onaylamak durumunda kaldı. Anayasamızın yüz yetmiş yedi maddesi var.
Bugüne kadar yüz seksen dört kez değişiklik oldu. Yani madde sayısından fazla değişiklik. Tabii bu değişiklikler hükümet sistemi değişikliği, e, parlamenter sisteme göre yazılmış bir anayasa, e, sonradan ilave edilen kurumlar, biraz önce saydığım, e, bu kurumlar arasındaki uyum, tabii anayasadaki maddeler arasındaki yeknesaklığı da bozmuş durumda. Dolayısıyla kurumlar arasında gerek Anayasa Mahkemesi, gerek Yargıtay zaman zaman bir takım farklılıklar ortaya çıkıyor. Bu anlamda bu yeknesaklığı ortadan kaldırmak ve en önemlisi de milletin temsilcileri tarafından yazdırılan, yazılan ve Millet Meclisi'nde milli iradenin tezgahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanan ve milletimiz tarafından da kabul edilen demokratik, sivil, katılımcı bir anayasayla Türkiye yüzyılına başlamamız lazım.
Katılımcı bir yargı anayasası yargı anayasasından da kurtulmamız lazım.
Bu bize, milletimize olan borcumuz.
Yani bu anayasa
Bu borcu inşallah yerine getiririz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde elbette ki bu konuda bir uzlaşma gerekir. Bu uzlaşma da inşallah sağlanır ve Türkiye yüzyılı inşallah yeni anayasayla inşa edilir. Tabii Türkiye yüzyılı terörsüz Türkiye ile inşa edilebilir. Şu anda önemli bir süreçten geçiyoruz. Terörsüz Türkiye bizim en önemli hedefimiz. kırk bir yıldan bu yana ülkemizin gelişmesinin ve kalkınmasının önünde en büyük engel terördü. Ve milletimiz büyük acılar çekti. Eğer terör olmasaydı, bugün geldiğimiz, işte biraz önce saydığım gerek demokratikleşme adımları, gerek fiziksel kalkınma, yeni eserler, teknolojik hamleler, dünya projeleri, bunlar otuz yıl, kırk yıl, elli yıl önce gerçekleşebilirdi. Ama maalesef terör buna engel oldu. İki buçuk trilyon dolar kaynağımızı biz teröre harcamak zorunda kaldık. İki buçuk trilyon dolar. Bu Türkiye'nin yatırım bütçesinin on yıllarını geçiyor. Yani sadece on on beş yılda yapacağınız yatırımın parasını bir kalemde teröre harcamış oluyorsunuz. En önemlisi de şehitlerimiz, manevi kayıplarımız, büyük acılar yaşadık. İnsanlarımız huzursuz edildi. Binlerce şehit verdik. Artık bundan sonra bu acıları yaşamayalım diyoruz. Bin yıllık kardeşliğimize vurulan bu hançeri çıkaralım diyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan iki bin beş yılında Diyarbakır'da yaptığı o birlik vurgusu, geçen sene ve bu sene Ahlat'ta yaptığı iç cepheyi kuvvetlendirelim, fitneyi aradan çıkaralım, terörü aradan çıkaralım. Bakın etrafımız bir ateş çemberi. Türkiye güçlü olursa Dünyada da söz sahibi olur ve kalkınırız, milletimiz refahı artar ve bunu söyledi. Ve uygulamalarını da buna yönelik yaptı. Ve geçen sene Ekim ayında Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Bahçeli'nin mecliste yaptığı konuşmayla, çağrıyla beraber bir süreç başladı ve terör örgütünün fesih kararıyla beraber silahları yakmasıyla birlikte önemli adımlar atıldı. Şimdi mecliste kurulan Terörsüz Türkiye sürecini izleyecek ve onu kalıcı hale getirecek Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu önemli görüşmeler yapıyor. Büyük bir uzlaşma var bu konuda ve temennimiz bu uzlaşmanın uzun sürmesi ve bu komisyonda Kırıkkale Milletvekilimiz Halil Bey de var. Önemli çalışmalar yapıyorlar. Meclisin bu konuya el atması ve bu konuyu ele alması çok önemli ve önemli olan silahların yeniden ortaya çıkmaması ve milletimizin huzura kavuşması. Tam bir koordinasyon içerisinde ülkemizin kurumları, bakanlıklar, istihbarat teşkilatımız tam bir koordinasyon içerisinde bu süreç bugünlere gel- geldi. Tabii burada özellikle sabotajlara, bu sürecin baltalanmasını isteyen şer güçlere fırsat vermememiz lazım. Terörden beslenen odaklar, gerek içeride gerek dışarıda. Bu ülkenin gelişmesini, kalkınmasını istemeyenler bu süreci baltalamak için bir takım girişimlerde bulunacaklardır. Geçmişte olduğu gibi. O nedenle onlara karşı uyanık olacağız ve bu sürecin sekteye uğramaması ve ülkemizin terörden kurtulması. Bütün hedefimiz bu. Şehitlerimizin emanetine sahip çıkacağız. Çünkü onlar terörsüz Türkiye istiyorlardı. Milletimizi rahatsız edecek, şehit ailelerimizi, gazilerimizi incitecek bugüne kadar hiçbir adım atmadık ve bundan sonra atmayız. Sonuna kadar onların emanetine sahip çıkarak Türkiye'yi terörsüz bir Türkiye'ye kavuşturacağız ve Türkiye yüzyılını inşallah terör olmadan daha hızlı bir şekilde inşa etmiş olacağız. Kıymetli genç kardeşlerim, tabii senenin başındayız. Baştan sıkı tutarsak gerisi kolaylaşır. Ama vizelere daha çok var, finallere daha var. O nedenle daha derslerde yeni başladı dersek son zamanda hocamızın dediği gibi uyumadan geçirdiğimiz günler olur.
Finallerde ve vizelerde dengeli bir uyku istiyorsanız o zaman şimdiden daha derslerin başında planlı bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz lazım. Sizlere güveniyoruz. Sadece dersler değil, gelişmeleri takip etmek, sosyal faaliyetlere katılmak, kulüp çalışmalarına katılmak, bunlar çok önemli şeyler. Sportif faaliyetlere katılmak, bunlar güzel şeyler ve gençlerimizin özellikle gelişimine katkı sağlayacak şeyler. Bol bol okumak, tek yanlı değil, her düşünceden eserleri şöyle bir görmek, dünya klasiklerini, Türk klasiklerini şöyle bir gözden geçirmek, derslerimizin yanında kafamızı dinlendirmek için bu tür faaliyetler, okuma çalışmalarına devam etmek sizleri geliştirecektir. Ve güzel arkadaşlıklar edinerek inşallah üniversitemizde kardeşlik içerisinde, huzur içerisinde eğitimlerinizi sürdüreceksiniz. Ve ülkemize ve ailelerinize yararlı birer genç olarak, insan olarak inşallah yetişmiş olacaksınız ve Türkiye yüzyılında milletimize hizmet etmenin gurur ve onurunu yaşayacaksınız. Tabii bazı özellikle gençlerimizi karamsarlığa iten bazı konuşmalara da şahit oluyoruz. Okuyup da ne olacak? İşte üniversiteyi bitirseniz ne olacak? Şeklinde, işte gençler yurt dışına gidiyor şeklinde bir takım kara propagandalar yapılıyor. Maalesef bunu bazı siyasi çıkar için yapanlar var. Bunlara hiç itibar etmeyin. Kendi işinize odaklanın, derslerinize odaklanın, yabancı dile odaklanın, okumaya odaklanın ve sonunda çalışan için önündeki bütün engeller kalkacak ve hedeflediği noktaya inşallah gelecektir. Türkiye'nin gençleri yurt dışına gidiyor diyenlere şunu söylemek lazım. İşte burada biz milli sanayinin başkenti diyebiliriz Kırıkkale'ye. Makine kimya endüstrisi burada kuruldu ve özellikle savunma sanayi ile ilgili birçok yatırım şu anda buralarda ve bu çevrede yapılıyor. Ve oralarda binlerce Türk genci mühendis çalışıyor. Aselsan'da, Roketsan'da, Havelsan'da, TUSAŞ'ta ve bunlara bağlı özel sektör savunma sanayi kuruluşlarında yazılım mühendisleri, teknoloji mühendisleri, akademisyenler, bilim insanları, binlerce gencimiz var. Hiç bunları görmezden gelmeyeceksiniz ama bazı sebeplerle eğitim de olabilir, yurt dışına da gidilebilir ama bir beyin göçü var propagandasına da katılmamak lazım. Beyin göçü işte Kırıkkale'de, Kırıkkale'ye göç ediyor. Buradaki savunma sanayi kuruluşlarımıza baktığımız zaman TUSAŞ'ta on yedi bin, Aselsan'da on iki bin, Havelsan'da bin beş yüz, Baykar'da yani özel sektör kuruluşumuz beş binin üstünde, bunların yüzde yetmiş, yüzde sekseni de mühendis, teknisyen, tekniker. Dolayısıyla biz bu kuruluşlarımızla gurur duyuyoruz. Bunların sayısı özel sektörde de artmaya devam edecek. O, bu gençler Türk üniversitelerinde okudu. Buraların mühendislik fakültelerini bitirdiler. Ve inşallah yine geçmişte olduğu gibi bizim medeniyetimiz bilim insanlarıyla dolu. Cezerisinden İbn Sina'sına, Aziz Sancar'ına varıncaya kadar. E, dolayısıyla bizde o geçmiş var. Gençlerimiz inşallah Türkiye yüzyılında dünya çapında bilimde çığır açacak gençlere sahip olacağız. Bilim insanlarına sahip olacağız ve bu da sizlerin içinden çıkacak. Bugün Türkiye yüzyılının temelini konuşuyoruz. iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bire geldiğimiz zaman tam Türkiye yüzyılının ortasında sizler inşallah dünyada adaleti, hakkaniyeti savunmaya devam edeceksiniz. Sizinle şimdiden gurur duyuyoruz. Ailelerinizle gurur duyuyoruz. Sizleri yetiştiren ve bugünlere getiren, yüksek öğrenim yapmanızı sağlayan anne babalarınıza, büyüklerinize çok teşekkür ediyoruz. Onlara layık birer evlat olacağınıza yürekten inanıyoruz ve burada alacağınız eğitimle de hem Kırıkkale Üniversitemizin çıtasını daha yükseklere taşıyacaksınız, hem de ülkemizin çıtasını daha yükseklere taşıyacaksınız. Hepinize bu yolda başarılar diliyorum. Sizlere emek sarf eden değerli hocalarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Tekrar davetleri için Sayın Valimize, Sayın Rektörümüze çok çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle beraber olan çok değerli milletvekillerimize, il yöneticilerimize huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bakanıma teşekkür ediyoruz.